Toprakkale ilçemizde tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında düzenlenen soya tohumluğu dağıtım törenine hoş geldiniz.
Geçtiğimiz aylar içerisinde yaşamış olduğumuz altı Şubat tarihinde asrın felaketi diye nitelendirilen deprem afetinden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın deprem bölgesindeki çiftçilerimizin üretime devam etmesi ve bu bölgede yaşayan e, çiftçilerimizin desteklenmesi konusunda bizlere talimat olmuştu. Bu kapsamda İl Müdürlüğü olarak çiftçilerimizin her daim yanında olmaya gayret gösterdik. Deprem gününden bugüne kadar yaklaşık yüz otuz milyonun üzerindeki destek ödemelerini çiftçilerimizin hesabına aktardık. İlimiz Çukurova'nın içerisinde, Çukurova'nın kalbinde tarım ürünleri açısından çok kıymetli bir noktada. Bu amaçla da bitkisel üretimi desteklemek için de bakanlığımızın başlatmış olduğu, bizim de iki yıldır devam ettirmiş olduğumuz tarım arazi, arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında bakanlığımıza projeler gönderdik. Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesiyle ilimizde bu yıl içerisinde on sekiz milyon T L'nin üzerinde bir proje göndererek bunların onaylanmasını gerçekleştirmiş olduk. Bugün soya tohumu dağıtımı için bir aradayız. Soya özellikle ülkemiz için çok önemli, ülkemiz ekonomisi için çok önemli. İlimiz için de ayrı bir öneme sahip çünkü bizim alanlarımızın birçok yerinde soya yetiştiriciliği yapılıyor. Türkiye'de soya üretimi açısından biz dördüncü sıradayız. Soya hem ülkemiz için, hem ülkemiz ekonomisi için, hem çiftçimiz için çok önemli bir ürün. Ayrıca da bir münavebe ürün olması bakımından çiftçilerimiz bunu daha iyi biliyorlardır. Toprağın zenginleşmesi açısından, toprağın dinlenmesi, toprağın kendini toparlaması açısından da soya yetiştiriciliği önem arz etmekte. Bu kapsamda biz soya üretiminde hem merkezde, hem Toprakkale'de, hem Düziçi'nde, hem de Kadirli'deki çiftçilerimize yaklaşık olarak beş bin dekarlık alanda üretilecek bir soya tohumunu çiftçilerimizle buluşturduk. Bugün son noktayı Toprakkale'de koyuyoruz. Çiftçilerimizin bugün vereceğimiz tohumları toprakla buluşturması, ürünlerinin berekete dönüşmesi bizim tek dileğimiz. Şimdiden bu tohumların sizlere hayırlı olmasını diliyorum.
Bir süre önce pandemi sürecini atlattık. Yaklaşık iki buçuk yıla yakın bir zaman sürdü. Yine bir deprem gibi bir doğa olayını yaşadık. Ve gördük ki aslında en önemli şeyin gıda güvenliği, gıda olduğunu gördük. Her şeyle yapılıyor ama gıdasız yapılmıyor.
Ülkemiz ve ülkemizde de bizim Çukurova'mız, Toprakkale'nin de içinde bulunduğu bu bölgemiz toprak bakımından gerçekten zengin. Mineral bakımından zengin. Ne ekersek, tabiri caizse insan eksek insan da bitiyor. Çok verimli bir toprağımız, çok, çok verimli bir ovamız var. Bu da tabii ki bu verimi ne kadar değerlendirebilirsek o kadar ülkemiz içinde, Toprakkale'miz içinde bir kazanç ve bir katma değer. İnşallah bu noktada devletimiz sağ olsun her platformda tarım başta olmak üzere desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Tohumundan, kredisinden, aracından, gerecinden, traktöründen, iş makinasından her şey hemen hemen teşvik kapsamında ve bunlar çiftçimiz için, halkımız için bir kazanç.
Devletimiz tarafından İl Tarım Müdürümüzün de dediği gibi birçok teşvik ilave olarak çiftçimize, hayvancılıkla iştigal eden vatandaşlarımıza ulaştırıldı. Ulaştırılıyor ve önümüzdeki dönemde de inşallah çok daha fazlası yapılacak. İlçemiz özelinde de başta tabii Sayın Valimizin teşvik ve katkılarıyla belediyelerimiz, il ve ilçe tarım müdürlüklerimiz bunlar aracılığıyla da çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Yakın zamanda bir ilçe tarım binasının kazandırılması söz konusu. Toprakkaleli çiftçilerimiz, tarım hayvancılıkla iştigal eden vatandaşlarımız çok daha nitelikli bir hizmeti daha iyi şartlarda, daha hızlı, konforlu bir ortamda alabilecekler. Ben bu çalışmalara destek veren bütün idarecilerimize ve tabii başta Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Katıldığınız için hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok kıymetli Toprakkaleli hemşerilerim, böyle güzel bir projede sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu tür projelerimiz hızla devam ediyor. İl Tarım Müdürümüz ve çalışma arkadaşları çok başarılı bir çalışma dönemi gerçekleştiriyor. Gerçekten kutluyorum. Ve çiftçilerimize destek olacak bütün projelerin gerçekleşmesini arzu ediyor. Her zaman da destek olacağımı belirtiyorum. Biz çiftçilerimizi ve hayvancılık yapan Köylerde çalışan ve köylerimizi ayakta tutacak insanlarımıza ne kadar destek olursak aslında ekonomimizin de insanlığın da olmazsa olmaz ürünlerinin, gıdanın üretilmesinin sağlanması gerçekten dışa bağımlılığın azalması anlamında da çok önemli. Hangi alanda olursa olsun dışa bağımlılığı azaltmak ekonomik özgürlük, ekonomik bağımsızlık anlamında da çok önemli. Gerçekten Türkiye her alanda büyük atılımlar gerçekleştiriyor. Düşünün, artık kendi uçağını yapıyor, İHA'ları yapıyor, hatta ihraç ediyor, dünyayla yarışıyor. Dünyanın en gelişmiş otomobilini üretiyor. Ya bunlar gurur verici ve biz her alanda en iyisini yapmalıyız. Tarımda da teknolojiyi en iyi şekilde kullanmalı, en kaliteli, en doğal ürünleri üretmeliyiz. O zaman kimseye ihtiyacımız olmaz. Büyük Önder Atatürk'ün dediği gibi hiçbir şeye ihtiyacımız yok, tek bir şeye ihtiyacımız var. O da çalışkan olmaktır. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne layık, Türkiye'yi ileriye taşıyacak azimle, kararlılıkla çalışmak hepimize bir görevdir. Hepimiz biliyorsunuz altı Şubat'ta çok büyük bir felaket yaşadık. Bu felaket asrın diyoruz ama bundan önce beş yüz yıl önce olmuş böyle bir deprem Hatay'da. Aslında beş yüz yılda olabilecek bir felaketi en ağır şekilde yaşadık. on beş milyon insanın yaşadığı on bir şehri o kadar etkili vurdu. Yani buna inanarak ve samimiyetle söylüyorum, dünyanın süper güçlerinin altından kalkamayacağı bu felaketin altından Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde kalkıyoruz, kalkacağız. Allah'ın izniyle de devlet millet tek yürek oldu. Bunu da başarıyoruz. Alnımızın da akıyla tamamlayacağız. Osmaniye olarak bu anlamda ilk andan itibaren bütün gayretimizle, bütün hemşerilerimizi bu felaketten en az zararla, en az etkilenmeyle nasıl atlatırın mücadelesini veriyoruz. Gerçekten bu felaketten bütün ekonominin dalları etkilendi. Çiftçilerimiz etkilendi. Hükümetimiz, devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde çiftçilerimizi de desteklemek, çiftçilerimizin yanında olmak hususundaki bu desteklerine Tarım Bakanlığımıza da minnettarız. Biz bu desteklerin devamı için elimizden geleni yapacağız. İnşallah bu destekler Bu çiftçilerimizin üretiminde berekete neden olur, güzel kazançlara neden olur. Siz üretmeye devam edin. Devletimiz sizin yanınızda ve yanınızda olmaya devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti gelecekte çok daha parlak, çok daha güçlü bir devlet olarak yoluna devam edecek. Ben bütün çiftçilerimize bu soya tohumu desteğinin bereket olup, kazanç olup dönmesini, hayırlı kazançlar elde etmelerini, sağlık, mutluluk içinde başarı dolu bir çalışma hayatı diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.